Türkiye'de eğitim gören bir grup Güney Koreli öğrenci 6 Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta oyunlarla afetzede çocuklara moral verdi. Türkoğlu ilçesi Gaziosmanpaşa Mahallesi'nde kurulan çadırlara gelen 7 öğrenci depremin etkilerini silmek amacıyla afetzede ailelerin çocuklarını eğlendiriyor.
Biz aslında deprem olduğu için onlara yardımcı olmak için geldik ve çocuklarıyla şimdi oynuyorlar. Bence deprem olduğu için onları gördün ya, onların psikoloji bozulabilir. O yüzden onlarla teselli olmak istiyoruz. Çok şeyler yapmadı ama biz geldiğim için onları çok mutlu oluyor ve onlarla uyuduğunu için çok onları mutlu olduğunu biz hissettik.
Burada yardım için buraya geldim. Deprem yardım için. Boyama. Oyun. Kore oyun. 아, ebe, yüzü. Sevgi. 그, 뭐지, 언니, 그리다.
Yüz boyama.
그리다. Yüz boyama. Yüz boyama.